Murat Bey selamlar.
Selamlar Cem Bey, nasılsınız?
Teşekkürler. Ya Kıbrıs'tan görüntüleri izlediniz mi Murat Bey?
Harikulade.
Nasıldı?
İnanılmaz güzeldi. Yani resmen Türklük damarlarımız böyle tekrar tekrar şişti diyebilirim yani.
Yani inanılmazdı, gururlandık, onurlandık. Kıbrıslı Türkler de çok mutluydu, görünen o.
Kıbrıslı Türklerin tek güvencesi o gemiler. Türkiye Cumhuriyeti'ndekilerin de öyle, Kıbrıs'takilerin de.
Ya Türkiye ne kadar güçlüyse Kıbrıs Türk halkı o kadar huzurlu.
Türkiye ne kadar kuvvetliyse Kıbrıs da o kadar kuvvetli.
Aynen öyle. 50 tane gemiyle muazzam bir geçit töreni, işte yine Türk Yıldızları, öbür tarafta Akıncı, Bayraktar TB2, işte uçak gemisi, ya inanılmazdı, inanılmaz görüntülerdi.
Uçak gemimiz.
Tabii diğer taraftan açıklamalar da çarpıcıydı. Oraya geleceğim ama iktidar muhalefetin tek vücut halinde Kıbrıs'ta olması, yani siz hep söylüyordunuz Özgür Özel başka bir başkanlık yapacak diyordunuz.
Evet.
Bunları izliyoruz aslında.
Yıllardır açık söyleyeyim size, sol kesimin, yani AK Parti'ye eli gitmeyen kesimin gerçekten de beklediği beklediği lider Özgür Bey. Ya muhalefet lideri olarak.
Muhalefet lideri olarak.
Çünkü gerçekten muhalefet yapıyor. Muhalefet böyle yapılır Cem Bey. Yani onu yapma bunu yapma değil. Bunu mu yapmak istiyorsun? Hayır, daha iyisini, daha iyi proje sunar. Daha iyisini ister. Bak Özgür Bey olmasaydı şu anda emekli maaşı artmazdı.
Tabii Özgür Bey hatta açıklama yaptı.
Artmazdı.
Eğer evet asgari ücret seviyesine gelirse emekli maaşı seçim istemeyeceğiz dedi mesela Özgür Bey.
EYT olmazdı. Mesela bakın şimdi ne yapacak AK Parti?
Yani o da oradan aba altından sopa gösteriyor aslında. <laughs>
Sırf Türkiye'nin değil bütün dünyanın şu anda insanların yaşı uzadı Cem Bey. İnsanların artık yaşama akdi uzadığı için ne oldu bu sefer? Ülkede bu Avrupa'da da var bu sorun. Dünyanın her yerinde var. İnsanlar normalde belli bir yaş ortalamasında vefat ediyordu maalesef ki. İşte 60'lı yaşlarda, 50'li yaşlardan sonra hatta böyle artık yaşlılık başlıyordu biliyorsunuz ki. Artık neredeyse 60 yaş orta yaş oldu. Yani artık insanlar 80, 85, 90'lı yaşlarına kadar rahatlıkla yaşayabiliyorlar. Bu da mesela diyelim ki siz 40 sene, 40 yaşında, 45 yaşında, 50 yaşında emekli oldunuz. Üzerine 40 sene boyunca devletten maaş alacaksınız. Belki de çalıştığınız süreden daha fazla.
Bunu hiçbir devlet karşılayamaz değil mi?
Şimdi açık konuşmak gerekirse bunun şu anda devletler içinde adil bir sistem olmadığını emekliler de farkında. Herkes farkında, ben de farkındayım. Ama şunun da farkındayım. Benden 5 sene önce emekli olan 40 yaşında oldu, 45 yaşında oldu. Ben niye 65 yaşında oluyorum? Ben bu ülkenin vatandaşı değil miyim? Ne farkımız var?
Buna daha önce de değinmiştik biliyorsunuz ki. Buna komplike böyle bir kademeli yıllar içerisinde, hatta belki 25-30 yıl içerisinde tamamlanacak bir sistem eklenmeli ki o gün emekli olan benden önceki benden 20 sene önce emekli oldu gibi bir sıkıntı çekiyor olmasın. Benden önce emekli olan benden bir sene önce emekli oldu desin.
Adaletli bir sistem, adaletli bir çözüm lazım diyorsunuz.
Evet, yani şu ankiler değil, şu anda doğmuş olan çocuklar var ya, şu anda yeni doğmuş kişiler, onların emekliliği artık öyle olmalı. Anlatmak istediğim bu.
Ona göre bir sistem olmalı.
Ona göre bir sistem olmalı, kademeli.
Kıbrıs'a geri dönüyorum. Tabii oradan Özgür Özel'den buralara geldik ama sonuçta hepsi birbiriyle ilintili. Siz görünce ne hissettiniz? İYİ Parti lideri de Kıbrıs'taydı. Sayın Bahçeli Kıbrıs'taydı. Özgür Özel öyle, Sayın Erdoğan öyle. Hatta Özgür Bey dedi ki biz dedi Türkiye dışında tek vücuduz. Dünyanın her yerinde öyle olacak dedi.
Evet. Evet. Çok da doğru dedi. Bakın dikkatinizi çeken şey ne şu anda sizin de? Muhalefetteki değişim. Bundan 6 ay, 1 sene önce konuştuğumuz muhalefet neydi hep? Yok onu yapmayın, yok ona karşıyım, yok görüşmeye karşıyım. Şimdi çok aranan siyaset bu değil mi aslında?
Evet.
Yani beklediğimiz, özlediğimiz siyaset bu aslında. Muhalefetin görevi her zaman için devletinin dış platformlarda yanında olmaktır. İç platformlarda tabii ki de tartışılır, işte şu yapılır, bu yapılır, daha fazlası istenir, vatandaş için istenir bu da. Çok güzel bir denklem halinde gidiyoruz. Musavat Bey'i de tebrik ederim kendisi de.
Evet, bu fotoğraf karesinde yer aldı.
Yani değişime ihtiyaç vardı Cem Bey.
Evet.
Yani o maalesef ki o işte bir dönem böyle bir 2018'li yıllarda böyle bir işte İYİ Parti'nin yükselmesiyle, ondan sonra işte Muharrem İnce'nin aday olduğu dönemlerde falan yakalanmaya çalışılan hava ondan sonrasında devam ettirilememişti. Şimdi sanki ondan daha iyi bir hava geliyor gibi. Daha iyi bir atmosfer oluşuyor gibi.
Daha uzlaşı kültüründe daha barışçıl, değil mi? Yani çünkü daha öncesi çok sertti Sayın Kılıçdaroğlu öyle.
Halkın çıkarları için çalışan bir muhalefet var şu anda.
Evet, öyle olmalı. Bu arada şimdi Erdoğan açıklama yaptı. Dedi ki federasyon temelli çözüm arayışı Kıbrıs'ta artık mümkün olmadı, ortaya çıkmıştır. 60 yıldan fazla bir süredir zaten Kıbrıs'ta federasyon temelli bir çözüm arayışı var ve bu bir başarıya ulaşamadı bugüne kadar.
Evet.
Erdoğan da diyor ki iki ayrı devlet temelinde bir çözüme biz okeyiz diyor ve çözüm yolunda atılan adımlara uzatılan eli boş bırakmayız diyor.
60 yıldan fazladır süredir bu deneniyor zaten Cem Bey. Ne demişti Tayyip Bey?
Evet.
Aynı suda ikinci defa yıkanılmaz. Yani yıllardır deneniyor bu. İşte bununla ilgili çalışmalar var.
Planlar geldi gitti.
Planlar geliyor.
Annan planıydı, oydu buydu.
Annan planı mesela.
Evet, evet.
Bunun uygulanabilirliği yok. Hayatta, gerçek hayatta bir pratiğe dönüşemez bu iş. Bundan dolayı da çift devletli, yani iki devletli bir Kıbrıs adası çözüme ulaştırılmalı.
Çözüm. Evet. Orada da KKTC değil de başka bir isim çıktı. Kıbrıs Türk Devleti. Yani Kuzey diye belirtmek değil de Kıbrıs Türk Devleti. Bu da hani bir şey değiştirmez belki ama motivasyon açısından değiştirebilir belki de.
Yani bu var, Devlet Bey'den gelmişti bunun ilk söylemi.
Evet, daha önce.
Yani isim de değiştirilmesi nasıl bir algı yaratabilir? Onu çok tasavvur edemedim açıkçası. Yani ismin değişmesinin çok büyük bir katkısı olur mu? Ama olabileceği düşünülüyor demek ki.
Yani onlar biliyorlardır bir şey herhalde.
İlla ki, illa ki.
<laughs> Öyle diyelim.
O kesin.
Bir de ilginç olaylar oldu. İşte Yunanistan'dan bir bakan, işte isim vermeyeyim. Kimisi dedi ki işte Türkiye işgalcidir dedi. Erdoğan'ın çok sert tepkisi oldu. İşgalci sözüne. Siz geçtiğimiz programda da söylemiştiniz yani Türkiye.
Yani biz orada garantör ülke olarak, garantör ülkelerden biri olarak yasal hakkımızı kullandık.
Evet. Yani buna işgalci demenin manası yok.
Buna işgalci demenin hiçbir anlamı yok.
Ama daha ilginç başka bir bakan dedi ki işte F-35'te bir gece ansızın Ankara'ya geliriz dedi. Ne düşünüyorsun?
Yani bakın bugün çay içiyoruz burada. <laughs> Denesinler isterlerse. Atina'da da kahve içeriz. Mustafa Kemal kahve severdi. Onun şeyine kahve içeriz.
Atina'da değil mi? Selanik'te Atina.
Aslında güzel olur. Atamızın mirası alamadığı için aslında üzüldüğü, yani gücümüz o dönemki gücümüzün yeterli olmadığını görüp de alamadı. Ancak içinde yara kalan Selanik'i de almak keyifli olabilir.
Yani diyorsunuz ki onlar böyle bir delilik yaparsa biz Atina'da kahvemizi...
Cem Bey şimdi
Peki Atina'da Greek coffee mi içeceksiniz, Türk kahvesi mi içeceksiniz? <laughs> Biliyorsunuz onlar Türk kahvesi de Greek coffee.
<laughs> Greek kafe. Bilirim, bilirim. Daha farklı bir tarz. Onlar böyle kaynatıyor falan, başka bir şeyler yapıyorlar ama bizimkinin de adını.
Bizim baklavayı da alıyorlar biliyorsunuz.
Baklavayı aldılar.
İşte Trump <laughs>
Cacığı almışlar, caciki yapmışlar. <laughs> Balzamik sirke, balzamiki bilmem ne. <laughs>
şeyde nedir adı? Bizim Karadeniz oyunlarını da aldılar biliyorsunuz onlar.
Horonda mı tepiyorlar şimdi?
Horon da tepiyor. Hatta onun ilginç bir hikayesi var.
<laughs>
Karadeniz'de şey yapılıyor. Uluslararası bir dans gösterisi, folklor gösterisi. Yunanistan'dan ekip geliyor. Karadeniz'de Karadeniz horonu oynuyor. <laughs> Bayağı bir olay olmuştu, o komik olmuştu. Neyse. Yani netice itibariyle böyle şeyler söylüyorlar.
Bekleriz Cem Bey. Yani Ankara'ya kadar ya Edirne'ye geçebilirlerse o F-35'ler.
Hani F-35 hayalet uçak ya, ona güveniyorlar herhalde.
Orada yapmak istedikleri şey şu yani. Amaç 20 Temmuz'daki bizim tüm dosta, yani dosta güven, düşmana korku saldığımız o çok efsane şovumuz.
Düşmana korku.
Yani şov bu. Yani 50 küsür tane gemi ve gemi dediğimizde o uçak gemisi falan, kocaman gemiler yani. Üzerine bir de o bayraktarların gösterileri vesaire.
Demek ki düşmana korku salmış sanırım.
Öyle olur ama işte.
<laughs> Öyle olmuş. Evet, oradan şuraya geleceğim. Tabii Türkiye'de siyasi atmosfer yumuşadı. 20 Temmuz'da bir araya gelindi. İşte Kıbrıs'a gidildi. Güzel karelerdi. Kıbrıslı Türklerden gelen açıklamalara da baktığımızda, yani oradaki yetkililerden bahsediyorum. Onlar da çok memnunlar. Bu destekten, bu güçlü destekten, iktidarıyla, muhalefetiyle güçlü destekten memnunlar. Şimdi başka bir gelişme, o da biz yine bir önceki programda konuşmuştuk. Biden'ın çekilme olasılığı.
Evet.
Hatta siz güzel bir bahane demiştiniz, sağlık sorunuyla ilgili çekilebilir, hazır fırsatı yakaladı demiştiniz. Nihayetinde Biden çekildi. Şimdi Kamala Harris'in adaylığı konuşuluyor. Ki Biden ona destek verdi. Ne görüyorsunuz Amerikan seçimlerinde?
Yani Trump'ın zaten hep baştan beri biz de söylüyoruz. Bizim gibi öngörülü insanlar da her yerde paylaştılar bunu. Öngörüsü olan kişiler. Trump'ın zaten kazanacağı belliydi. Bana sorarsanız 2020 yılında nasıl kaybettiğine de şaşmak lazım yani. Orada Amerikan halkı çok bir oyuna mı geldi diyeyim, artık bir şey mi oldu diyeyim. Herhalde bu Putin'le yakınlığı vardı Trump'ın o dönemlerde. Belki de ondan dolayı halkta bir geri adım oldu. Bence pişmanlardır da birçok kesim. Trump'ın zaten kaybetmesi Biden'a bir olaydı. Şu anda da Biden anladı ki kazanamayacak zaten. Yaklaşık 3 aydan biraz daha fazla bir süre var seçimlere. Bana sorarsanız Trump zaten gelecek. Ha, Amerika'daki seçim sonuçları öyle ezici olmaz. Yakınlarda bir yerlerde olur ama Trump büyük ihtimalle başkan olacak.
Trump <laughs> ilk açıklaması şu oldu. Kamala Harris'i yenmek, Biden'ı yenmekten daha kolay olacak dedi. Katılıyor musunuz?
Şimdi Sayın Trump'ta şöyle bir şey oldu. Geçtiğimiz hafta maalesef ki o iğrenç, ahlaksız ve kötü suikast girişimi oldu.
Suikast saldırı vardı.
Ondan sonra bir böyle durgunlaşmıştı birkaç gün. Şimdi tekrardan eski Trump'a gelmiş. O sert ve ezici söylemleriyle çıkmış. Zaten öyle bir kişilik. Tek sıkıntısı kendisinin geldikten sonraki Türkiye'ye dair bir sevgisi de saygısı da var kendisinin. Yani bir önemsediği bir müttefikiyiz Amerika'nın, Trump'ın gözünde. Ama işte ekonomik olarak da boyunduruğu altında olmamızı istiyor yani.
Bir de Trump'ın tarzı o yani. Adam ticaretten geldiği için.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Yani bir devlet adamlığı yerine devleti şey gibi yönettiği için, bir holding yönetir gibi.
Size bir şey söyleyeyim mi? Trump'la biz doğru frekansı yakalayabilirsek ki ben eminim diyeyim size. Şu anki hükümet Tayyip Bey o frekansı yakalamak istiyor ve yakalayacak.
Bu Moody's'ler vesaire hani bizim not arttırımımızı gerçekleştiriyorlar ya. Onların not arttırımları bakın yavaş yavaş hızlanmaya bile başladı. Bir anda bir günde iki kademe arttırdılar. Şimdi yeni yeni arttırımlarla beraber yatırım yapılabilir düzeylerin de bir yerlerine gelebilirsek biz, yani yatırım yapılabilir düzeyde bir ülke olursak Trump'la beraber,
İşin rengi değişir diyorsunuz.
bir de düşünün IMF'den biraz para aldık, düşük faizle falan verdi.
Hı hı.
Bir kısmını hibe verecek belki.
IMF'den Erdoğan ister mi para sizce?
Şimdi IMF'nin denetlediği yerde yatırım iklimi de oluşur. Siz öyle kafanıza göre ben işte faizi indireceğim, yok şöyle olacak böyle olacak, yok Merkez Bankası'na karıştım.
Yok.
Öyle bir şey yapamazsınız.
Ya uluslararası sermaye için de önemli değil mi IMF?
Tabii ki.
Yani.
Hem uluslararası sermaye için önemli. Yani IMF'den birçok ülke de bazen şöyle borç alabilir yani. Düşmeye başlamıştır. Sonunu beklemeden alır ki toparlasın onların getirdiği kriterler. İşte bu Maastricht kriterleri gibi çeşitli şeyler.
Evet. Tabii orada biz hatırlıyoruz 90'lı yıllardan itibaren IMF'nin işte bu kemer sıkma üzerine
Mesela Kemal Derviş'in geldiği dönemdeki o dönemdeki IMF'den gelen işte 2 milyar doları borç, 1 milyar doları hibe vesaire paralarda nasıl biz 2012'lere kadar iyi geldik Cem Bey?
toparlandı. Tabii.
O politikalarla yoksa Türk tarihinde var mı öyle %5 enflasyonlar, %6 enflasyonlar falan? Bankaya paranızı koyduğunuzda ben hatırlıyorum ya %7, %8 faiz veriyordu yani.
Yani. Tabii tabii. Yani.
Düşünün yani.
Aynen öyle.
Faiz diye bir yatırım aracını kimse düşünmüyordu. Hatırlar mısınız bilmiyorum ya. Faize para yatırmak aptallık gibi görülüyordu halkta.
Tabii parayı çalıştır daha iyi.
Parayı çalıştır daha iyi yani.
<laughs> Hatta döviz bile stabildi. Yani uzun süre stabil kaldı.
Evet. Evet, evet. Ya 10 sene boyunca aynı kaldı döviz.
Evet. Yani dolayısıyla Trump'tan buraya geldik tabii. Yani Trump'la bu frekans yakalanırsa ki Erdoğan da aslında esnaf kafası olan, ticari zekası olan bir yönetici. Öyle düşün, yani öyle yansıyor bize.
Şimdi geçen gün siz bir şey söylediniz. Hatta beraber hemfikir kaldık. Suriye politikasında acaba bilerek mi o hattı çizebilmek için mi böyle bir ters duruş sergilendi diye. Acaba yani Tayyip Bey böyle bir faiz indiriminde bunun bu kadar eksi sonuçlar olabileceğini eminim ki araştırmıştır ve bunu biliyordur yani.
Tabii danışmanlar herkes söylemiştir. Ama niye?
Ama neden? Belki ileride bunu da öğreneceğiz.
Kısmet.
Ya şimdi kafamızda işte Suriye ile ilgili böyle bir soru varsa yavaş yavaş o da oluşmaya başlıyor.
Peki Amerikan seçimlerine geri dönüyorum. Bu arada ekonomiyi de bayağı konuşmuş olduk. <laughs>
Tabii tabii.
Bu arada izleyicilere de söyleyelim. Yakında Murat Bey Instagram hesabında günlük ekonomik tüyolar verecek storylerde.
Bir dakikalık.
Evet, bir dakikalık <laughs> ama o bir dakika size muazzam şekilde katkı sağlayabilir. Paranızı doğru yönetebilirsiniz. Şimdi Kamala Harris'in kazanma olasılığı var mı? Onu cevapladınız, Trump dediniz ama orada şimdi Michelle Obama ismi de geçiyor. Yani demokratlar farklı bir adaya da yönelebilirler. Yani Biden Kamala Harris'i seçti belki ama destek belirtti ama başka bir isim de çıkabilir. Mümkün mü?
Yani şimdi farkındaysanız ne dediniz? Michelle Obama dediniz. Bir de galiba Hillary Clinton. Adı 3 tane bayandan bahsediyoruz.
Hillary Hanım da belki düşünür. Evet.
Amerikan tarihinde hiçbir bayan olmadı başkan şu ana kadar.
Başkan olmadı.
Amerikan halkı, şimdi biz hani hep diyoruz ya gelişmiş ülke, gelişmiş ülke işte. Siz Amerikan halkı Türk halkından çok daha zeki, çok daha akıllı, çok daha üretken işler mi yapıyor diye düşünüyorsunuz.
Ben hiç düşünmüyorum.
Tam tersidir. Tam tersidir. Kesinlikle Türk halkından daha da bağnaz olan kesimleri de vardır. Bizlerden çok daha böyle tutucu, daha böyle sağcı, aşırı yani yeniliğe karşı aşırı dinci.
Tabii. Aşırı dinci. Evet, binlerce tarikat var Amerika'da.
Yani sırf kadın diye oy vermezler. Yani biz ülkemizde diyoruz ya işte kadın erkek eşitliği falan. Evet bizim için bu önemli ama oralarda o kadar önemli değil.
Tabii orada muazzam ırkçılık da var.
Evet bizim ülkemizde oldu mu kadın başbakan?
Yani bazı eyaletlere zenciler bile gidemez.
Oldu.
<laughs> Yani.
Mesela hala öyledir.
Tabii.
Hala o şekilde zenci giremez. Hala zenci diyelim yani siyahi vatandaşların.
Evet, zenci diyoruz da evet, siyahi vatandaş.
Yani biz kötü bir manayla demiyoruz, öyle alıştık diye Türkiye'de.
Demiyoruz tabii. Evet.
Siyahi vatandaşların kendi lobileri de var orada. Kendi haklarını korumak için. Ve onlar da beyazlara güvenmiyorlar hala.
Tabii. Aynen öyle.
Yani demek istediğim size Amerikan halkı siyahi bir başkana hazırlandı ama kadın bir başkana hazır mı? Bu benim için bir soru işareti, şu an değil.
Soru işareti.
Belki bir 50-100 sene sonra bu olabilir.
Evet Murat Bey, kapatıyorum. Ekonomiyle ilgili ekleyeceğiniz bir şey varsa ekleyelim. Programı kapatalım.
Yani vatandaşlarımıza ons altın ve Amerikan borsalarında ara ara gevşemeler oluyor. Bu gevşemeleri yani Türkiye borsası, Amerikan borsası ve ons altındaki gevşemeleri alım fırsatı olarak değerlendirebilirler. Kaldıraçlı piyasalara falan girmesin vatandaşımız. Doğru düzgün elimizdeki bütçeyi garantili olsun.
Garantili olsun.
Yani biz 30'da siz şimdi bir bunu söyleyebiliriz herhalde. Bir Koç Holding hissesi alsanız ne olacak Koç Holding? Bu arada zarar ediyor. Bak borsa giderken biraz konuşalım madem. Şimdi bütün borsa giderken Sabancı ve Koç Holding'in ikisi ayrı ayrı birer tane fon yaptılar. Sabancı'nınki %10 civarı artıdayken Koç'unki %4, %5 ekside.
Ya olabiliyor bu yani.
Ama bu ne demek? Koç Holding daha mı kötü demek? Yok, bir dönem geldiğinde de Koç Holding atak yapacak demek. Böyle dönemleri işte alım fırsatı olarak değerlendirmek lazım. Büyük şirketlerde, büyük holdinglerde.
Yani orada eksilerdeyse o büyük bir şirketse oradan alabilirsin fon.
Yani 100 lirayken aldınız, sallıyorum Koç Holding'i, düştü 80 liraya. Biraz daha alabilirsiniz. 60'a düştü, biraz daha alabilirsiniz.
O çıkacaktır diyorsunuz.
Bir yerde çıkacak o. Ama gidip de yani olur olmaz yani bazı bilme ismini dahi duymadığımız etmediğimiz firmalar borsaya halka arz oluyorlar. Onlardan biraz temkinli olmak lazım.
Dikkatli olmak lazım. Ama altın her zaman altındır.
Altın her zaman altındır ve geleceği var zaten. Ya Cem Bey, biz daha ilk programlara başladığımızda 1500-1600 dolardı bu altın. Biz 2000'lere gelecek dedik, geldik. 2400'lere gelecek dedik, geldik. 2700'ler ve 3000'ler var daha. Yani bunları konuştuk.
Evet.
Ve hala da konuşuyoruz. Şu an 2400'lerde yavaş yavaş.
O durmayacak yani altın.
Ya geçen hafta 2480 dolara çıktı. Bugün 2380'e düşmüş. 100 dolar düşmüş ons altın. Şu anda takip ediyorum yani. Biraz daha ya buradan, belki buradan tepki alacak ya da biraz daha aşağıdan, bilemiyorum ama buralardan bir yerden biraz daha kademe yükselteceğiz yani Cem Bey.
Şu an
Bu iş böyle yapılır yani.
evet. Takip olmak, takip.
Şu da doğru değil yani. Hani diyorlar ya borsada işte aldın 10 sene boyunca tutacaksın bilmem ne. Hani uzun vadeli yatırım böyle yapılır diyorlar ya Cem Bey bazen. Bazı programlarda yatırım tavsiyesi veren arkadaşlar. Böyle yapılır da bakın birçok senet, birçok büyük senet bile dolar bazında kazandırmamıştır belki.
Evet.
Çok fazla. Doğru olan düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmektir. Bu kadar.
Aynen. Teşekkürler Murat Bey.
Ben teşekkür ederim Cem Bey. Sağ olun.
Görüşmek üzere.